Dünyadaki en popüler yazılım dili hangisi diye sorsam muhtemelen bu videoyu izlediğiniz için Python dersiniz. Aslında bu doğru. TIOBE'nin Aralık 2024'te yayınladığı verilere göre dünya üzerinde en çok kullanılan dil Python. Peki sizce bu popülerlik bir rastlantı mı? Bu videoda bunu ve Python'la ilgili merak ettiklerinizi bulacaksınız. Python, web uygulamaları, yazılım geliştirme, veri bilimi, makine öğrenimi gibi alanlarda yaygın olarak kullanılan bir yazılım dilidir. Geliştiriciler etkili ve öğrenmesi kolay olduğu ve birçok platformda çalıştırılabildiği için Python'ı kullanırlar. Python ücretsiz ve açık kaynak kodludur. Her türlü sisteme iyi bir entegrasyon sağlar ve geliştirme hızını arttırır.
Bu arada Python ismi sanıldığı gibi bir yılandan değil, İngiliz bir komedi grubundan esinlenilmiştir.
Python'ın popüler olmasının aslında birçok sebebi var. Basitlik ve okunabilirlik, çok yönlü olması, geniş kütüphanesi, aktif ve büyük bir topluluğunun olması, platformdan bağımsız birçok işletim sisteminde sorunsuz bir şekilde çalışması ve açık kaynak kodlu olması Python'ın popüler bir dil olmasındaki en büyük etkenlerdendir. Python'la yapabileceklerinizin aslında ucu bucağı yok. Ancak yine de kısaca bahsetmek gerekirse web geliştirme, veri analizi, makine öğrenimi ve yapay zeka, oyun geliştirme, mobil ve masaüstü uygulama geliştirme, robotik, kripto paralar ve blockchain gibi birçok alanda kullanabilirsiniz.
Mesela kripto paralarda piyasayı analiz etmek ve alım-satım botları oluşturmak için sıklıkla Python tercih edilir. Ayrıca bazı işletim sistemlerinde paket ve araçlar oluşturmak için Python kullanılır. Örneğin Linux işletim sisteminin birçok aracı ve kütüphanesi Python'la yazılmıştır.
Her yazılım dilinin olduğu gibi Python'ın da güçlü ve zayıf yönleri var. Öncelikle güçlü yönlerinden bahsedelim. Öğrenilmesinin basit olması, zengin kütüphanesi ve geniş topluluğunun olması ve platformdan bağımsız olarak ister Mac, ister Windows, ister Linux gibi işletim sistemlerinde sorunsuz bir şekilde çalıştırılması Python'ın güçlü yönlerindendir. Güçlü yönlerinin olduğu gibi zayıf yönleri de bulunmaktadır. Mesela performans açısından diğer hızlı dillerden geride kalabilir. Mobil uygulama geliştirme konusunda da doğrudan bir desteğinin olmaması Python'ın en büyük eksik yönlerindendir. Python birçok dünya devi tarafından da tercih ediliyor. Mesela Google, Instagram, Spotify, NASA, Netflix gibi birçok dünya devi projelerinde Python'ı kullanmaktadır.
Instagram'ın Python kullanmasının nedeni arka planda milyonlarca kullanıcı verisini işlemesidir.
Ayrıca şu anda bu videoyu izlemiş olduğunuz YouTube ve Google'ın bir diğer iştiraki olan Dropbox'ta Python kullanmaktadır.
Peki Python öğrenmesi gerçekten de zor mu? Arkadaşlar, gözünüz hiç korkmasın. Python sıfırdan başlıyor olsanız bile öğrenebileceğiniz en kolay yazılım dillerinden bir tanesidir. Mesela Python ve diğer yazılım dilleriyle Hello World yazımına bir bakın. Ne kadar kolay ve basit değil mi? Python'ı gerçekten öğrenebilmek için tek ihtiyacınız olan şey biraz sabır ve çaba. Ayrıca Python'ı öğrenmek isteyenlere bazı önerilerim var. Öncelikle işe temelden başlayın. Hiç acele etmeden temel konuları güzelce öğrenin. Temel konuları tamamladıktan sonra bol bol kod yazın ve pratik yapın. Öğrendiklerinizi pekiştirmenin en iyi yolu kod yazmaktır. Bu yüzden Python'la irili ufaklı birçok örnek yapmaya gayret gösterin. Ve tabii ki de en önemli şey, sabırla öğrenmeye devam edin. Bu videomda da Python'la ilgili kafanıza takılan sorulara yanıt vermeye çalıştım. Bunlar dışında hala daha kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden veya sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaşarak sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, Python'la ilgilenen ve başlamayı düşünen arkadaşınıza göndermeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.